Yani oradan mı çek? Ben sandım yukarıdan gel.
Ali deliği gördün mü Ali?
Deli normal değil ki.
Arabaya air yaptırmış. Hala arabayı yerde süründürüyor. Ulan git gideceğin yere, gittiğin yerde indirirsin arabayı.
Yani. <laughs>
Aynalarını bile açmamış. Harbi deli bu ya.
Bak ötüyor, bak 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 bak.
Teyze yılan geliyor, çık kenara.
Geldi. Sese bak. Sese bak.
Deli misiniz?
Abi Air de olsa, coil de olsa ben böyle gidiyorum abi.
O zaman
O zaman kendi işim gelsin.
yok, bunu şey yapalım. Air'ı çektirelim.
Orayı
Kafaya geç.
şuna dertli. Kalk kalk kalktı. Ya. Oo. <laughs>
Gel gel gel. Sor bakayım.
Deli misin?
Hayır. Ne dediler diye bir sor bakayım.
Ne demişler?
No air, no coil. Yes Ünal Turan. Parmak İbrahim Kaymak'a gelsin. Tamam mı?